Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A M D'ler için nasıl, yani hani C S G O'da şey yapılıyor ya, renk ayarlamaları falan, renkler falan çok iyi oluyor, böyle renk patlaması gibi bir şey. Ee, onu nasıl A M D'ler için yapacağız, onu şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, şimdi ee, eğer A M D kullanıyorsanız, ee, A M D ekran kartları için gösteriyorum zaten. Neyse, ee, ekrana sağ tıklayıp burada A M D Radeon Software falan güncel olması lazım. Eğer burada hiçbir şey gözükmüyorsa arkadaşlar, Google açıp buraya A M D, çok iyi yazarım arkadaşlar yalnız, A M D Radeon yazacaksınız arkadaşlar. Buraya gireceksiniz, buradan kuracaksınız. Kurulumu basit, kurulumu göstermiyorum zaten, klasik kurulum. Sonra arkadaşlar ise siz ilk açtığınızda böyle bir yer gelecektir arkadaşlar. Öyle bir yer geldikten sonra oyuna basacaksınız. Oyuna bastıktan sonra arkadaşlar bana, bana nasıl gireceğinizi de göstereyim. Ee, ekrana sağ tıklayıp buradan böyle basıp gireceksiniz arkadaşlar. Kurduktan sonra bilgisayar yeniden başlayacak. Ondan sonra buradan Valorant'ı seçiyoruz. Sonra arkadaşlar özel renk size böyle olacaktır. Kapalı olacaktır. Özel rengi açıyoruz. Buradan renk sıcaklığı kontrolü. Bunu açıyoruz. Bunu altı bin altı yüze getirin. Veya işte daha fazla yapın. Bu arada bu videoyu başka birisinden gö-, gönderdim. Yaymak için kullanıyorum. O videoyu görmeyenler var. Ee, sonra parlaklığı da şöyle on üç ile on beş arası. Ben on beş kullanıyorum. Kontrastı da yüz on bir. Önemli yani yüz on bir. Doygunluğu da full'e çekin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar oyunu başlat deyin. Oyunu başlat dedikten sonra olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdim. Ee, yalnız oyuna girdiğimde bile yalnız oyuna girdiğimde bile fark ediliyor şeyler. Renk patlamaları falan filan. Şimdi sizlere poligonları göstereceğim. Sizde ee, gözükmeyebilir ama arkadaşlar yaptığınızda gözükür. Herhalde şu an size galiba gözükmüyor arkadaşlar. Böyle renk patlaması falan. Şu an şurada çok fazla bir renk patlaması var evin üstünde. Yani oralar çok iyi görünüyor şu an. Bu ayarlar C S G O'lar için de geçerli ama C S G O'lar için farklı bir ayar yapın. Neden? Çünkü bu ayarı ben C S G O'da denedim, kötü oluyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama görmüyorsanız arkadaşlar, yani büyük ihtimal görmeyeceğiniz herhalde ama gördüğünüzü varsayarsam çok güzel. Bakın mesela böyle burayı pikliyorsunuz. Adamı çok kolay görebiliyorsunuz yani ve direkt üç yüz altmış vuruyorsunuz.
Ya arkadaşlar bayağı iyi. Burada Valorant'a da en son beş ay önce girdim. Ya dün başladım Valorant'a. Ya dün değil, beş ay önceden falan, üç dört beş ay önce falan oynuyordum da. İşte haksız yere şey yedim. Ee, Van yüz elli iki gelmeye başladı. Ban herhalde. Ya bilmiyorum. Ee, sonra arkadaşlar bilgisayara format attım. Valorant'a girmeye çalıştım. İndirdim Valorant'ı, kurdum. Girmeye çalıştım. Ve hani girdi. O kadar. Format attıktan sonra düzeldi yani. Ama haksız yere yemiştim zaten. Ya Van yüz elli iki açıldı ya da format attığımdan düzeldi. Yani arkadaşlar renk patlaması bayağı iyi. Ya bunu yapın arkadaşlar. Yapın, size cidden katkısı olur. Ya nasıl, nasıl bir katkısı olur? Yani karanlık yerlere böyle şeylere çekiyor yani, çok şeylere çekiyor. Ee, aydınlatıyor yani. Ya adamları daha kolay, bak mesela burada burası çok karanlıktı. Yani çok değildi işte, karanlıktı. Buradaki adamı zor görüyorduk. Yani parlama çok iyi arkadaşlar. Bunu yüzde yüz yapın yani. Yapın. Arkadaşlar yalnız böyle bir kötü yanı var. Crosshair'inizi beyaz yapmayın. Cam göbeği yapın veya sarı yapın. Yeşil yapın. Neden arkadaşlar? Çünkü ee, beyaz her yer parlıyor ya. Beyaz hani parlak yerlerde az görünen bir şey. Veya işte beyaz kullanacağım diyorsanız şey yapın. Ee, şey yapın. Ana çizgili yapın yani. Ee, benim crosshair'ımı da yapmak istiyorsanız benim crosshair'ım şöyle. bir, iki, üç, sıfır. Hepsi kapalı. Hepsi kapalı falan filan. Böyle. Böyle benim şeyim. Ee, evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, like da atabilirsiniz. What? Ha, evet arkadaşlar boş verin like. Abi az önce dedim ki bu videoyu beğendiyseniz like atın dedim. Bu videoya like da atabilirsiniz dedim. Çok ruhluk bir video. Neyse. Ee, abone olun. Abone olun da abone sayımız artsın. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.